Kudret narı, Aronia, Rosaceae ailesine ait bir bitki türüdür ve Kuzey Amerika kökenlidir. Koyu mor veya siyah renkte meyveleri olan kudret narı, son zamanlarda sağlık faydalarıyla dikkat çeken bir süper meyve olarak popülerlik kazanmıştır. Kudret narının en bilinen faydalarından biri antioksidan özellikleriyle dolu olmasıdır. İçerdiği yüksek miktarda antosiyaninler, flavonoidler ve C vitamini gibi antioksidanlar, vücuttaki serbest radikallerle savaşarak oksidatif stresi azaltabilir. Bu da hücrelerin sağlığını koruyabilir, yaşlanma sürecini yavaşlatabilir ve çeşitli hastalıkların riskini azaltabilir. Kudret narı aynı zamanda bağışıklık sistemini güçlendirebilir. İçerdiği fitokimyasallar, bağışıklık fonksiyonlarını destekleyebilir ve vücudu enfeksiyonlara karşı koruyabilir. Bağışıklık sistemini güçlendirmek ve hastalıklara karşı direnci artırmak için kudret narı meyveleri veya suyu tüketilebilir. Kudret narının kalp sağlığı üzerinde olumlu etkileri de vardır. İçerdiği antioksidanlar, kolesterol seviyelerini düşürebilir, kan basıncını düzenleyebilir ve damar sağlığını destekleyebilir. Bu da kalp hastalığı riskini azaltabilir. Kudret narı ayrıca kan dolaşımını iyileştirebilir ve kan pıhtılarının oluşumunu önleyebilir. Kudret narı bitkisi ayrıca sindirim sistemi sağlığını destekleyebilir. Yüksek lif içeriği sayesinde sindirim sürecini düzenleyebilir, kabızlığı önleyebilir ve bağırsak sağlığını iyileştirebilir. Ayrıca kudret narı antiinflamatuar özelliklere sahiptir ve irritable bağırsak sendromu gibi iltihabi bağırsak rahatsızlıklarının semptomlarını hafifletebilir. Kudret narının diğer bir faydası da kan şekeri kontrolüne yardımcı olmasıdır. İçerdiği polifenoller, glukoz emilimini yavaşlatabilir ve insülin direncini azaltabilir. Bu, diyabet riskini azaltabilir ve kan şekeri seviyelerini dengelemeye yardımcı olabilir.